Yeni soruya geçiyoruz. Şu anda iki bin yedi yüz olduk. Tam iki bin yedi yüz olduk. En son vezir D üç geldi. Taktik pozisyonlar önemli demiştik. Hesap gücü bayağı önemli. Bu pozisyona ne kadar iyi hesap yapabilirsem o kadar kazanca yaklaşabiliyoruz sonuçta. Yanlış bir hamle bana maçı kaybettiriyor. Şimdi baktığımız zaman şahımızla alakalı ciddi problemler var gibi gözüküyor. Kalemiz köşede, atımız nerede olduğu belli değil. Bir koordinasyon problemimiz de var. Ee, beyaz kareler zayıf gibi gözüküyor şahımızın etrafında. Buradaki fil bayağı rahatsız edici. Burada ilk gözüme çarpan aday hamlem at B iki ile çatal atmak. Tabi amacım sadece çatal atmak değil, vezirin şahıma bakmasını engellemek. Çünkü şu anda bir tehdidi olabilir E beş gibi ki fil F beş oynuyorum gerçi ama sonuçta yine birazcık e, çekindiriyor beni. Peki ikinci sorumuz şu. Ben az önce at B iki hamlemin benim aday hamlelerimden biri olduğunu söyledim. Bundan daha iyisi var mı? At B iki oynamayacağım da ne yapacağım? Gibi bir soru. Kaleleri gayet iyi korunuyor. Fili korunmuyor. Korunmayan bir taş. At B iki, evet, at B iki çok tatlı gözüküyor. At B iki geldiğimizde vezirine herhangi bir yere kaçmalı mı? Mesela böyle bir hamle yaptığımda ben gerçekten mutlu muyum bu durumdan? Böyle geldi mesela. D biri aldım. Beni geri yedi. Şu an ne oluyor? Taş önde kalıyorum. Tamam. Tamam. At B iki geldiğimde o zaman veziri herhangi bir yere kaçarsa kalesini yiyeceğim ve taş önde kalacağım. Herhangi bir ciddi bir tehdit yaratmadığı takdirde. Şimdi at B iki geldiğimiz senaryoda zaten E beş gibi bir şey yok. Vezir boşta. Veziri çok daha mantıklı bir kareye kaçabilir mi? Böyle bir kare var mı? At B iki fille şah çekti olmadı. Kale H sekiz mesela nasıl bir şey? Aldım. Vezir D sekiz geldi. H yediye geri kaçtım. Devamında bir şey var mı? Ben göremedim. Fil G sekiz olmuyor. Peki at B iki geldiğimizde tamam. Bir tane bir şey yakaladım galiba. At B iki geldiğimizde şöyle at B iki geldik. Vezir D altı gelsin. At D bir aldığımda vezir F sekiz gelsin. Vezir H sekiz mat etmek istesin. Mesela burada ne yapacağız? At B iki geldiğimde vezir D altı geldi. Burada ne yapacağız? At D bir aldık. Vezir F sekiz geldi. Vezir H sekiz mat istiyor ve ben bu matı engelleyemezsem oyun bitiyor.
At B iki, vezir D altıyı o zaman düşüneceğiz. Bu atı E dört gibi hamleler de düşündüm ama fil G sekiz ancak sonrasında gelebilir. At E dört gittiğim senaryoda. Yine tatsız gözüküyor. Tabi dikkatli hesaplamak lazım. Tatsız gözüküyor ama bir şey de olmayabilir günün sonunda. Ama yine bakmak lazım. Şimdi at B iki geldiğimizde vezir D altı dedik. Buradayız. Vezir D altıya fil H üç mü gelelim? Aldığında kale D sekiz aldığında at D bir, vezir D bir ve uzak geçerimiz var vesaire vesaire diyerek bir üstünlük mü talep edelim? At B iki, vezir D altı, fil H üç. Kalemizi yediği senaryoda bakalım. Çok güzel gözükmüyor ama gerçekten buradan mat çıkıyor mu? Mesela vezirle aldık. Şah E bire gitsin. Vezirle şah çektik geldi. Vezirle bunu aldık. Tamam, oralardan güzel şeyler çıkacak gibi gözüküyor. Arda hoş geldin. Evet, muhtemelen at B iki, vezir D altı, fil H üç gibi bir varyantla devam etmemiz lazım. Aksi halde çok sıkıntılı. Ee, B altı hamlesini düşündüm. B altı hamlesini düşündüm. Fil A altı fikriyle. Ama biraz yavaş gibi geldi bana. Mesela B altı oynadığımızda direkt E beş geldiğinde fil F beş oynayacağımızı biliyor. Dolayısıyla B altıya ilk kale C sekiz oynasa aldığında E beş sürse. Bayağı sıkıntılı. Vezirle kapatamıyorum. G altı falan belki oynamam lazım ama çok güzel gözükmüyor. Ee, o yüzden burada at B iki oynayalım. Vezir D altı. Şimdi burada bu atı kıpırdatamıyoruz dedik. Çünkü bu fil sıkıntılı. Burada fil H üç alsak. Aldığı zaman içerilere giriyoruz. Güzel. Dolayısıyla burada aldığımızda G H üç alacak. Kale D sekiz alacağız. Vezir D sekiz, at D bir, vezir D bir.
Evet, ata dört bile var. Aynen, bir sürü hamle var. O zaman burada fil H üç aldık. G H üç. Şimdi kale D sekiz ile başlıyoruz tabii ki. Şimdi at D bir alıyor muyuz? Kasparov'un bir lafı var. Hazır yeri gelmişken söyleyeyim. E, lafı mı, yaptığı şey mi? Tam muhtemelen yaptığı şeydi. Varyantları daha önceden hesaplamış olsa dahi pozisyon oluştuğunda yine düşündüğü hamleyi bir kez daha tekrarlıyor. Bunu yapsam ne olur diye. Çünkü kaçırdığı herhangi bir şey öncesinden olabilir ve bu pozisyona ulaştığımızda yeni şeyler görüyor olabilir. Dolayısıyla her hamlede ben öğrencilerime de söylüyorum. E, hesaplasanız dahi bir on, yirmi, otuz saniye bir düşünün. Direkt otomatik oynamayın diyorum. Şu anda da bunu yapmaya çalışıyorum bir nevi. At D bir hesapladık ama bakıyorum herhangi bir şey var mı diye. Mesela at E dört ne oluyor? Çok iyi şeyler olmuyor. <laughs> Vezir G beş var. Dolayısıyla at D bir alacağız gibi.